Bir kobra istilasından Kim Kardashian'ın malikanesine taşınan tarantulalara kadar işte insanların evlerinde bulunan en korkunç on hayvan. Videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Evdeki yılanlar. Bir adam bir sabah uyandığında evinde bir takım istenmeyen misafirler buldu. Isaac Barton yataktan kalktığında bir değil, iki değil, tam on yılanın evini istila ettiğini gördü. O uyurken anne bir yılan doğum yapmıştı. Sonrasında doğurduğu dokuz bebeğiyle adamın halısının üzerinde takılmaya devam etti. Adam hemen emlakçısını ve böcek ilaçlama şirketini aradı. Böcek ilaçlama şirketi gelip istenmeyen misafirleri ortadan kaldırdı. Adamın anne yılanın evine nasıl girdiğine veya doğum yapmak için neden evini seçtiğine dair hiçbir fikri yoktu. Ve tek istediği yılanların gitmesiydi. Olaydan sonra adam kendini artık güvende hissetmediği için evinden taşınmak zorunda kaldı. Çok anlaşılabilir bir durum ancak emlakçısı adama iki seçenek sundu. Ya standart altmış günlük süreyi dolduracaktı ya da yakınlardaki başka bir eve taşınacaktı. Maalesef adamın neye karar verdiğini bilmiyoruz ama muhtemelen evden olabildiğince erken taşınmayı seçmiştir. Evine giren yılanların türüne gelince bu bilgiye de sahip değiliz ama muhtemelen zehirli değillerdi. Zaten o kadar büyük de değillerdi. Sizce adam olayı abartmış mı? Siz olsanız ne yapardınız? Mutfaktaki timsah. Florida'da dev bir timsah hırsız gibi camdan içeri girdi. Clearwater'da oturan aile yüksek bir ses duyduktan sonra gecenin bir vakti uyandı. Aşağı inip baktıklarında mutfaklarında bir timsah olduğunu gördüler. Clearwater Polis Departmanı'nın açıklamasına göre timsah evin giriş katındaki camdan içeri girmişti. Sonra sanki ev kendisininmiş gibi ev sahiplerine tıslayıp agresif davranışlarda bulundu. Neyse ki yetkililer hemen gelip timsahı götürdü. Olayda kimse yaralanmadı. Ancak timsah mutfağın altını üstüne getirmişti. Masaları, sandalyeleri devirmişti. Timsahın neden eve girdiğini kimse bilmiyor. Belki de aileye karşı kin besliyordu ve intikam almak istedi. Kulübedeki ayı. Tennessee'deki bir kulübede rahatlatıcı bir hafta sonu kaçamağının tadını çıkarmaya çalışan bir grup arkadaş partilerine bir ayı dahil olunca ne yapacağını şaşırdı. Ayı ortaya çıktığında kulübede sadece iki kişi vardı. Belki de ayı yalnız kalmasınlar diye içeri girmişti. Michelle Everhart olayı kameraya çekmeyi başardı. Kara ayı verandaya tırmanıp pençeleriyle kapıyı çaldı ve içeri alınmak istedi. En azından kapıyı çalmış, o da bir kibarlık. Tahmin edebileceğiniz gibi kulübedeki iki kişi çok korkmuştu. Hemen yukarıdaki yatak odasına çıkıp kapıyı kapattılar ve polisi aradılar. Sonrasında işler daha korkunç bir hal aldı. Telefonlarından güvenlik kamerasını izleyen çift kulübenin etrafında gezinen çok sayıda ayı olduğunu fark etti. Sanki bir grup ayı haftalarca evi istila etmeyi planlamıştı. Polis gelip civardaki ayıları kaçırınca korkan çift yatak odasının kapısını açtı ve dikkatlice aşağı indi. Aslında bu o civarda sıkça yaşanan bir olaymış. Kış uykusundan uyanan kara ayılar yemek aramaya çıkmış. Yemek arayan bir ayının insanların kulübesine bakmasından daha doğal ne var ki?
Sizin başınıza böyle bir şey gelse ne yapardınız? Aşağıdaki yorumlarda yazın. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eve giren dağ aslanı. Kaliforniya'daki bir çift gecenin bir yarısı evlerine girerken oldukça beklenmedik bir davetsiz misafirle karşılaştı. Eve giren istilacı bir dağ aslanıydı ve Edward ve Katie Sudut'un evine ön kapılarından girdi. Tabi bu tamamen çiftin suçu çünkü ön kapıyı tamamen açık bırakmışlardı. Ev sahipleri T V izlerken bir anda bam diye bir ses duydular. Dağ aslanı koşarak ön kapıdan içeri girmişti. Hayvan korkmuş ve kafası karışmış görünüyordu. Sağa sola çarptı ve nasıl olduysa banyoya girip yanlışlıkla kendini içeriye kilitledi. Çift hayvanın komşunun kendisini kovalarken yanlışlıkla evlerine girdiğini düşünüyor. Çünkü çok korkmuş gibi görünen kediyi sonradan oturma odasında saklanırken bulmuşlardı. Balık ve Vahşi Yaşam Dairesi ve Tuolumne ilçesi Şerif Ofisi üyeleri olay yerine geldi. Banyonun camını kırdı ve hayvanı evden dışarı çıkardı. Kim ve Tarantulalar. Kim Kardashian, Kaliforniya'daki devasa evinin garajında keşfettiği üç korkunç tarantulanın fotoğraflarını Instagram hesabında paylaştı. Bir insanın zengin olması korkunç hayvanlardan nasibini almayacağı anlamına gelmez. Tarantulalar bir şekilde ünlü kadının evine girmeyi başarmıştı. Çiftleşme mevsimi olduğunu göz önünde bulundurursak, Kim binlerce yavruyla karşılaşmadığı için şanslı bile sayılabilir. Bu örümcekler Kaliforniya'da sıkça görülür. Eylül ve Ekim ayları çiftleşme mevsimleridir. Tarantulalar beş yüz ila bin yavru dünyaya getirirler. Böyle bir şeyin kesinlikle evinize gerçekleşmesini istemezsiniz. Tarantulalar insanlar için büyük bir tehlike teşkil etmese de geceleri uykunuzu kaçırmaya yetecek kadar ürkütücülerdir. Yatağınıza çıkıp koynunuza girmeye çalışan beş yüz yavru tarantula olduğunu düşünsenize. Biz almayalım. Yavru kobralar. Bir apartman dairesinin içinde on yılan bulmanın korkutucu olduğunu düşünüyorsanız Hindistan'ın küçük bir köyünde birinin evinde bulunan yüz on bir tane bebek kobraya bakın. Bu ev muhtemelen Kim Kardashian'ın malikanesinden çok uzak ve kobraların yanında üç tane örümceğin lafı bile edilemez. Bir işçinin yaşadığı evde yüzden fazla minik boyutta kobra ve yirmi yumurta vardı. Uyandığında karşılaştığı zehirli yılanların gerçek olduğuna inanmakta zorlandı. Yılanlar üç günlüktü ve ebeveynleri ortalıkta yoktu. Dişi yılan yavrular yumurtadan çıkmadan iki ay kadar önce yumurtalarını buraya bırakmış olmalıydı. Onca zaman boyunca adamın patlamaya hazır bir bomba gibi bekleyen yumurtaların varlığından bile haberi yoktu. Hikayenin tek iyi yanı kimsenin zarar görmemiş olması. Yetkililer gelip zehirli yılanları evden çıkarmak için gerekeni yaptı. Yılanlar ne kadar küçük de olsa ölümcüldü. Sonra doğal yaşam alanlarına, insanlardan çok çok uzak bir yere bırakıldılar. Acaba gelecekte doğum yerlerini ziyaret etmeye çalışırlar mı? Akrep istilası.
Bu noktada muhtemelen daha kötü bir hikaye anlatamayacağımızı düşünüyorsunuz ama inanın çok daha kötü hikayeler var. Gareth Thomas ve ortağı Cola Ravley Thomas, Las Vegas'ta bir ev satın aldıklarında evi korkunç akreplerinin istila ettiğine dair hiçbir fikirleri yoktu. Ev yeni bir ev sahibi olacakları için çok heyecanlıydı. Eve taşındıkları gün Arizona akreplerinin evlerini istila ettiğini öğrendiler. O civarda akrepler tek tük görülüyordu. Ancak bu kadar fazla sayıda ve yeni bir evde olmaları görülmemiş şeydi. Hemen böcek ilaçlama şirketinden yardım istediler. Yetkililer elli tanesini yakaladı. Yeni bir eve taşınan hiç kimse böyle bir şeyle karşılaşacağını düşünmez. Çift ev satmaya karar verdi ve evi satan şirketten tazminat istedi. Boş evdeki kaplan. Sadece birkaç yıl önce üzücü ve talihsiz bir olay yaşandı. Houston'daki boş bir evde bulunan bir kafesin içinde kaplan bulundu. Biraz esrar içmek için boş eve giren bir vatandaş kaplanla karşılaştı. Adam eve girip esrar içmeye başladıktan sonra kafeste kapalı kalan kaplanı gördü. Adam polisi aradığında telefonda hayal görüp görmediğini anlamak için sorguya çektiler. Sonrasında olanlar çok üzücü. Polisler geldiğinde kaplanın içinde ayakta durması neredeyse mümkün olmayan bir kafeste terk edildiğini gördü. Kaplan sadece bir buçuk yaşındaydı. Ne yemek ne de su vardı. Bir veteriner buldukları kaplanın kas gelişimini doğru düzgün tamamlayamadığını söyledi. Kaplan ayrıca çok tüy dökmüştü ve bulunmasa belki birkaç gün sonra ölecekti. Hikayenin tek iyi tarafı kaplanı o şekilde terk eden kişi bulundu ve tutuklandı. Kaplanın durumu ise şu an çok daha iyi. Eve yerleşen rakunlar. Rakunlar genellikle kendi başlarına tehlikeli değildir. Bununla birlikte bir grup kuduz rakun bir evi ele geçirdiğinde vahşi sırtlanlar kadar tehlikeli hale gelir. Geçenlerde Toronto'da geceleyin bir eve girip çıkmayı reddeden bir grup rakun haber oldu. Rakunların girdiği ev o sırada çok iyi durumda değildi. Evin bazı kısımları yeniden inşa ediliyordu. Eve ön kapıdan girip yerleştiler. Sonrasında inşaat işçileri tarafından bulundular. Neyse ki bu rakunlar pek tehlikeli çıkmadı. Birçoğu fazla kiloluydu. Muhtemelen insanların çöp kutularından iyi besleniyorlardı. Yetkililer olay yerine geldiğinde rakunları çıkarmak için sopayla dürtmek zorunda kaldı. Rakunlar muhtemelen soğuk Toronto sokaklarına dönmek istemediği için işleri zordu. Tavandaki örümcekler. Avustralya'nın Sydney kentinde bir aile yüzlerce örümceğin tavandan fırlayıp duvarlarda sürünmeye başlamasıyla korkunç bir kabus yaşadı. Her şey Claudia isimli kadının kızının odasına girmesi, perdeyi açması ve yaklaşık altmış tane örümcekle karşılaşmasıyla başladı. Bu da hiçbir şeydi. Claudia arkasını döndüğünde yüzlerce örümceğin tavanda gezindiğini gördü. Aile sakin kalıp örümcekleri görmezden geldi ve gitmelerini bekledi. Birçok insan asla böyle bir şey yapmayı başaramazdı. Ben de dahil. Örümceklerin Spidercide türüne ait yavrular olduğu anlaşıldı. Bir süre sonra kendiliğinden gittiler. Claudia örümceklerin rahatsız olmadığını, doğanın işine karışmak istemediğini söyledi.
Muhtemelen örümcekler yeni yumurtadan çıkmıştı ve ait oldukları yere, vahşi doğaya dönmeye çalışıyorlardı. Peki siz evinizde yüzlerce örümcek görseniz ne yapardınız? Bu aile gibi gitmelerini mi beklerdiniz? İzlediğiniz için teşekkürler. Bugüne kadar evinizde bulduğunuz en korkunç hayvan neydi? Yorumlarda bizimle paylaşın.